Evet arkadaşlar, yine bir video ile bir aradayız. Bugünkü videomda size basit nakış iğnesi tekniklerinden birkaç tanesini göstermeye çalışacağım. Basit nakış iğnesi teknikleri dediğimiz teknikler işte sap işi, zincir işi, burkuk zincir, tohum işi gibi bizim nakış işlerinde kullandığımız, ilk başlarında kullandığımız işte herhangi bir çiçeğin sapını işlerken veya bir resmin kontürünü yaparken nakışla kullandığımız işlerdendir. Bu işleri yapmayı bilirsek nakışlarımız çok daha kolay olur. Bunun için başta gerekli olan malzememiz bir parça kumaşımız gerekli. Kasnağınız varsa kasnağı gererseniz çok daha rahat çalışabilirsiniz. Ve iğnemiz, ipliğimiz, makasımız, bize gerekli olan malzemelerimiz bunlar. Ben kumaşıma birkaç tane çizgi çizdim. Bu çizgileri takip ederek nakışımı işleyeceğim. Nakış iğnelerimi göstereceğim. Siz de ona göre beni takip ederseniz bunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kasnağımız iki parçadan oluşuyor. Bir küçük parçası, bir de büyük parçası var. Ben bunu 6 numara kasnak olarak aldım. Bu kasnaklarımızı alırken dikkat etmeniz gereken bir özellik, bunların birbirinin içerisine rahat girip çıkması. Çok sıkı olmamasına özen gösterin. Çünkü çok sıkı olduğu zaman kumaşımız çok fazla sıkıştırır. Bu da kumaşımızın zedelenmesine sebep olabilir. Ben genelde biraz daha böyle arasında hafif boşluk olan kasnakları tercih ediyorum. Ve bunu kasnak bezi kullanarak gerginliğini sağlıyorum. Kasnak bezi kullandığımız zaman kumaşımızın zedelenmesini engelliyoruz. Küçük parçamı altta bırakıyorum. Büyük parçamı kenara ayırdım. Kumaş parçamı küçük parçamın üstüne yerleştiriyorum bu şekilde. Biraz kenarlarını kıvıracağım. Kasnak bezi görevini üstlensin diye. Sonra daha büyük olan kasnağımı, çapı bir tık daha üstte kalan kasnağımı bu şekilde üzerine geçiriyorum. Zaten kasnak bezlerimiz olduğu için sıkışıyor. Kumaşımızın gerginliğini sağlamak için kumaşımızın boy kısmından çekerek gerginliğini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi sert bir şekilde hazırladım.
İğnem biraz uzunca bir iğne. Gözü biraz büyük çünkü ipim kalın olduğu için rahat geçmesini istedim. Şu anda elimdeki iğne Brezilya nakış iğnesi. Siz de varsa eğer tercih edebilirsiniz. İşlemeye kumaşımın sol tarafından başlıyorum. Öncelikle iğnemi kumaşımın tersinden yüzüne doğru çıkıyorum. Şu anda size göstermek istediğim teknik sap işi tekniği. Sap işi tekniğini az önce de söylediğim gibi nakışlarımızdaki desenlerimizde bir çiçeğimiz varsa onun dalında kullanabiliriz. Veyahut da bir obje çalışıyorsak mesela kaktüsler bu senelerde çok moda. Bir kaktüs çiçeğinin resmini nakışla işliyorsak onun kenarlarını kontürlemek için de kullanabiliyoruz. Bu şekilde çeşitli işlerde kullanabiliriz. Elimdeki ipliğim muline iplik. Şu anda ben size alt katıyla çalışma göstereceğim. Bunun hani daha net gözükmesi için bu kadar kalın çalışıyorum. Normalde muline ipliklerimizin katlarını ayırarak nakışlarımızda kullanıyoruz. Şu anda alt kat olarak iğneme taktım. Kumaşımın tersinden kumaşımın yüzüne ipliğimi geçirdim ve nakışıma başlıyorum. Öncelikle çıktığım noktadan yaklaşık yarım santim kadar bir açıklık vererek ikinci noktamdan iğnemi kumaşımın altına geçiriyorum. Ve bu iki noktanın tam ortasından tekrar yüzeye çıkıyorum. Kumaşımın üst kısmına çıkıyorum. Evet. Daha sonrasında ipimi yukarı doğru aldım. Bitirmiş olduğum ilmeğimin yaklaşık 4 milimetre kadar sağından iğnemi tekrar kumaşımın alt tarafına aldım. İpimi çekiyorum. Tamamen çekmeden önce diğer tarafta bitirmiş olduğum ilmeğin tam aynı deliğinden üst tarafa geliyorum. Ve ipimi çekerek gerginliğini sağlıyorum. Tekrar yukarıya, yani sol tarafıma aldım. 3-4 milim ötemden iğnemi batırıyorum. İpimi aşağıya çekiyorum. Burada ilmeğimin bitim noktasından iğnemi çıkartıyorum. Ve sıkıştırarak gerginliğini sağlıyorum. Her zaman sap işi yaparken ipliğimiz sol tarafta kalmalı. Biz 2-3 milim öteden batıyoruz. Gördüğünüz gibi Ve bitirmiş olduğumuz ilmeğimizin hemen dibinden çıkıyoruz. Ne kadar küçük adımlarla çalışırsak işimiz o kadar güzel ve şık duracaktır. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bu teknikleri size gösteriyorum. İlerleyen zamanlarda güzel bir pano deseni hazırlayacağım. Ve panonun üzerinde bütün tekniklerimizi, hem panomuzu tamamlayacağız hem de bütün tekniklerimizi tek tek kullanmış olacağız. Bu tür nakışlar yaparken gerçekten insana huzur verir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sap işimizi devam ediyoruz. Bunu isterseniz direkt kasnaksız elde de çalışabilirsiniz. Bakın, çıktığımız nokta çok önemli. İlmeğimizin bitim noktasıyla aynı yerden çıkarsanız, bakın ipimiz burada, ilmeğimizin bitim noktası burası. Şurası. Biz bu noktadan hemen hemen 2-3 milim öteye iğnemizi batırıyoruz. Ve tekrarında yine bu noktadan çıkıyoruz. İplerimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Kendiniz işleme yaparken çok daha rahat anlayabilirsiniz. Eğer kasnaksız elle çalışacaksanız bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bitirmek için iğnemi batırdım. İpimi aşağıya çekiyorum.
İşimin arkası. Buradaki bir önceki ilmeğin içerisinden iğnemi geçirdim. Oluşan halkamdan iğnemi tekrar geçiriyorum. Ufak bir düğüm oluşturup sıkıştırıyorum. İpim ortada kalmasın diye de bu şekilde iki tane ilmeğin içerisinden dolandırdım. İpimi dibinden kesiyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim.